Herkese selam. Bugün sizlerle Amerika'nın Georgia eyaletinde 350 bin dolar alıp 2400 dolara kiraya verebileceğiniz bileşik evlere bakıyoruz. Bu bileşik evler Stanley Martin projesi altından çıkma projeler. 2400 dolara nasıl kiraya veriyoruz diye bir soru aklınıza kesinlikle vardır. Bunun tabii ki faktörleri çok detaylı, çok büyük. Ama eğer içten bakarsak Stanley Martin bu projesinde diğer kiraya verenlerle nasıl yarışıyoruz diye soracak olursanız bunun için bazı faktörler vardır. Bu faktörlerden birkaçını örnek vermek isterim sizlere. 1. Siteye girdiğiniz zaman aldığınız ev sitenin girişinde mi çıkışında mı? Önemli. 2. Aldığınız ev büyük plan mı küçük plan mı? 3. Aldığınız ev sitenin havuzuna, tenis kortuna yakın mı? 4. Aldığınız ev göl kenarı mı? Gölü görüyor mu? Aldığınız ev bu birleşik evler kısmında iç ev mi, dış ev mi? Dış ev olması daha fazla pencere, daha fazla pencere demek, daha fazla gün ışığı demek. Daha fazla gün ışığı demek, daha fazla kira demek, daha fazla pahalı olması demektir. Gelin evin içine bakalım.